Merkezi sinir sistemini uyaranlar var bir de. Biraz önceki haşhaş ve türevleri ne yapıyordu? Merkezi sinir sistemini yavaşlatıyordu. Bir de merkezi sinir sistemini uyaranlar var. Bunlar neymiş? Tabii olarak koka, kokainden elde edilen koka ve crack. Eşdeğeri de kaptagon ve ekstazi. Amfetamin olarak geçiyor. Bunlar da kırmızı reçeteyle dedik, hekimler tarafından yazılıyor. Kokain ve türevleri, kokain Güney Amerika kıtasının kuzey ve kuzeybatı boyunca uzanan yüksek Ant dağlarında ılık iklim koşullarında yetişen ve e, bilimsel adıyla da benzomaletin ekboin koku olarak adlandırılan bitkinin yapraklarından elde edilen bir alkaloiddir. Yani haşhaş gibi ya da Hint kenevir gibi mevsimlik değildir. Bitki ekiminden en az dört yıl sonra bu e, uyuşturucu özelliği ihtiva eder. Orada daha önceleri bunu çiftçiler kullanırken, yani çalışırken daha doğrusu yorgunluk hissini giderdiği için çiğneme yöntemiyle kullanıyorlarmıştı. Daha sonradan da bağımlılık yaptığı. Aynı afyon da öyle, yani tedavi amaçlı kullanırken bağımlılık yaptığı ortaya çıkınca uyuşturucu olmuş. Bu da o şekilde uyuşturucu olarak belirlenmiş ve yasaklanmış bir bitkidir. Soru olarak burada bu da gelir bak. Orta ve Güney Amerika ülkelerine özgü bitkidir. Yetiştiği ülkeler de bak. Koka bitkisi örtüsünün yüzde altmışı Bolivya, yüzde otuzu Peru, yüzde onu da neredeymiş? Kolombiya. Bu üç ülkede yetişiyor. Soru olarak da bu gelir. Aşağıdaki şıkların hangisinde yetişmek, hangi ülkelerde yetişir diye şeklinde bir soru gelirse bu üç ülkenin bulunduğu şık bilin ki doğru. Bolivya, Peru, Kolombiya. Bu da gene aynı şekilde kokain etkileri, terleme ya da kusma kilo kaybına yol açabiliyor. Davranışlara yansıyan huzursuzluk hali görülür. Kırmızıyı dikkat ediyoruz gene. Ne dedik? Kırmızılar soru olarak genelde çok çıkıyor. Bu da ne yapıyormuş kokain? Göz bebeklerini büyütüyor. Eroin ne yapıyordu? Göz bebeklerini küçültüyordu. Kalp atışları hızlanır ve tansiyon yükselir diyor. Geçici olarak keyif ve heyecan verir. Zaten uyuşturucuların hepsi aynı etkiyi yaptığı için insanlarda bir keyif veriyor. O keyfi sürekli hissetme ihtiyacı duyduğu için insanlar artırıyor. Ona da tolerans deniyor zaten. Biraz sonra da devam edelim. Onlara da değineceğiz yani. Geçici olarak keyif ve heyecan verir. Geçici olarak aşırı zindelik verir. Başlangıçta yorgunluk hissini azaltır. Çiftçiler dedik bunun için kullanıyormuştu zaten ilk zamanlar. Sonradan uyuşturucu olduğu dedik ortaya çıkmış. Beyin damarlarında tıkanma olur. Beyin kanaması görülür. Cinsel iktisarsızlık, migren tipi baş ağrısı, yüksek derecede bağımlılık, Kullanan kişi sürekli konuşma isteği isterliyor. Kullanılanlarda görülen belirtiler burnun kırmızı şekli, koldaki enjeksiyon izlerinde aşırı enerjik ve neşeli hal görülürmüş eroin kullanan insanlarda. Şey, pardon, kokain kullanan insanlarda. Gene bu da toz halinde buruna çekmek suretiyle damara enjekte, kokain, eroin karışımı. Yani bunları böyle gösteriyoruz. Kontrollerde denk gelirseniz kolluğa haber verin diye. Argo'da da isimleri bu şekilde: altın toz, göz tozu, beyaz kız, neşet pudrası, şans tozu şeklinde de argo isimleri var gene. Kok, pırlanta, beyaz ten, kar ve cin gibi isimlerle adlandırılıyor halk arasında. Krak da kokainden daha ucuz fakat daha etkili bir türevidir. Kokainden elde ediliyor, koka ağacından elde ediliyor. Kokainin tehlikeli bir türevidir. Kokainin çeşitli kimyasal işlemlerle saflaştırılması neticesinde elde edilir. Yani soru olarak şöyle gelir. Kokainin çeşitli kimyasal işlemlerle saflaştırılması sonucu elde edilen uyuşturucu aşağıdakilerden hangisi diye soru gelecek olursa ne diyeceğiz o zaman? Kırağı unutmayacağız. Bunların eşleri gene kaptagon sentetik olarak kırmızı reçeteyle hekimler tarafından hastalara yazılır. Kaptagon'da soru olarak genelde logosunda çiftçe içerisindeki etken madde bilinmiyor. Yasaklanmış bir ürün. Kaçak yollarda imal ediliyor. Logosunda da böyle iç içe geçmiş çift C harfi bulunduğu için de kaptagon olarak adlandırılıyor. Soru olarak da kaptagon bu şekilde gelir. Logosunda da iç içe geçmiş C harfi şeklinde soru gelirse de kaptagonu unutmayalım. Ekstazi gene kırmızı reçeteyle hekimler tarafından yazılıyor. bin dokuz yüz seksen, yani bin dokuz yüz on iki yıllarında bunu çeçesine sokması sonucu oradaki insanlar kullanıyormuştu. Daha sonradan seksenli yıllarda gençler e, tabi evlerde falan, toplantılarda falan, böyle eğlence yerlerinde falan kullanmaya başlamış. seksen beş yılında da Hollanda hükümeti tarafından bağımlılık yaptığı ortaya çıktığı için de ekstazi de ne yapılmış? Yasaklı maddeler arasında yer alıyor. seksenli yıllarda kısmen genç insanlar arasında ev müzik kültürünün yaygınlaşmasıyla birlikte hızlı bir yükselişe geçmiş. Ne? Ekstazi. Şekil olarak bu şekilde, hani kontrollerde gene denk gelirse enerji artışı sağlar. Canlı, canlılık, karşı cinsel Yakınlık hissi ve algıda artma olur diyor. Uykusuzluk ve geçici paranoya neden olurmuş. Aşırı kuşkuculuk yaratır. Aşırı hareketten dolayı su kaybına neden olur. Kalp rahatsızlığı, yüksek tansiyon, sarı hastalığı olanlara ciddi sorunlar neden, ciddi sorunlara neden olabilir. Böbrek ve karaciğer üzerinde yan etkileri vardır. Ağız kuruluğu, terleme, iştah kaybı, kalp hızında ve basıncında artış meydana gelir. Koordinasyon bozukluğu ve solunum yetmezliğine neden olur. Neymiş bu? Ekstazi. Görsel olarak yine bu şekilde çeşitli şekillere sokmuşlar. Kontrollerimizde de bu şekilde denk gelecek olursa ne yapmayı, ne yapıyoruz? Genel kolluğa bilgi veriyoruz. Hayal gösterilen hadisuna, yani halüsinojönler. Bu da hangisindendi? Nereden elde ediliyordu? Hint kenevirinden. Hint keneviri ülkemize, yani esrar diye tabir edilen uyuşturucu, ülkemizde de en yaygın kullanılan uyuşturuculardan birisi esrar. Bunların eşdeğeri sentetiği de yani Hint keneviri de sanayide yaygın bir kullanım alanına sahiptir. Lifleri güçlü olduğu için dişisi zaten etken madde içerir. Hint kenevirinin erkeğinde etken madde yoktur. Devlet de bunu kontrollü bir şekilde ne yapar? Ekimini sağlar. Buradan elde edilen Hint kenevirlerinden de işte sicimdir, urgandır, e, şile bezidir, çuvaldır. Bu tür malzemeler sanayide kullan, yaygın bir, yaygın bir kullanım alanı da vardır Hint kenevirinin. Kısaca kendir denir ya da kenevir denilmektedir. Kenevir bitkisinin tarımsal önemi vardır. Sap kısmında lif elde edilir. Bu liflerden kırnak, sicim, halat, urgan gibi materyaller elde edilir. Kenevir bitkisi yıllık yetişen bir bitkidir. Yeşil renkli, yanarken özel bir kokusu vardır. Ee, bir de şöyle bir durum vardır esrarda. Burada sınıfımızda iki kişi esrar içiyor olsa, tütüne sarılı, burayı duman kaplasa, diğerlerine de aynı etkiyi gösterir. Onun için de duman altı derler. Yeşil renklidir. Yanarken özel bir kokusu vardır. Çok soğuk bölgeler hariç her yerde yetişir. Tarımı yapılmasının yanında doğada vahşi olarak da yetişir. Halk dilinde de çedene olarak bilinir. Görünüm olarak bu şekilde gene. Yani bunun dediğimiz gibi erkeği değil dişisi uyuşturucu özelliği taşır. Üfelemek suretiyle toz haline getirilebilir. Yani kontrollerimizde işte plaka halinde denk gelebilir esrar.
Yani elde ediliş şekiller o şekilde dedik. Kullanma yöntemi sigara, nargile ve pipo ile çok rahat bir şekilde kullanılmaktadır. Nargile salonlarına falan gidecek olursanız da içiyorsanız şayet yani dikkat edin, içine sarmak suretiyle. Kendine has da bir kokusu var ama kokuyu da gidermek için işte aroma kullanmak suretiyle yani uyuşturucu aynı tadı alayım düşüncesiyle sürekli bana gelsin düşüncesiyle art niyetli düşünen insanlar olabilir nargile salonlarında, bunları da göz ardı etmeyelim. Mizacı düşünceye ve davranışları olumsuz etkiler esrar. Beyinsel bağlantılarda kopukluk yapar, reflekslerde bozukluk yapar, dikkat dağıtır. Paranoya ve muhtemel psikoza yol açar, unutkanlığa neden olur, yüksek dozda hayal görmeye neden olur. Bronşit ve akciğer kanser riskini artırır, sigara gibi aynı. Zaten sigarayla da kullanılıyor ya. Uykulu hal yaratır, hafıza kaybına neden olur, kalp hastalığı olanlarda ciddi kalp rahatsızlıkları yaratır, ağız ve boğazda kuruluk görülür, kanlı gözler meydana gelir. Erkeklerde sperm sayısı azalma, kadınlarda testosteron düzensizlik, unutkanlıklara yol açar, refleksleri bozar ve koordinasyon bozulur. Eroin, kokain ve bunlar gibi tehlikeli uyuşturucu maddeler neymiş? Geçiş basamağıdır. Yani esrarda başlarsın, aynı etkiyi hissedemediğin için tolerans, yani aynı etkiyi hissetmek için artırmaya da tolerans denir. Yani eroin ve kokaine ondan sonra da ne yapar? Ölüme kadar insanları götürür.